Merhaba arkadaşlar, ben Moygan Mix. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Onedio'nun testlerini yapacağız. Ee, inşallah beğenilir diye düşünüyorum. O zaman hemen videoya geçelim lafı uzatmadan.
Evet arkadaşlar, ilk testimize başlayalım. Ne kadar cimrisin? Şimdi burada diyor bunlardan hangisine para vermek içine oturuyor diyor. <laughs> Şimdi aldığın, aldığın ürünün daha ucuza başka yerde bulmak, az yemeğe çok para ödemek, dışarıdaki tuvalete para vermek. Ben aldığım ürünün daha ucuza başka yerde bulmayı isterim. Daha seviyorum böyle yapmayı. Kim istemez ki zaten. Günlük harcadığım tutar ne kadar arkadaşlar? Direkt şu. Türkiye'de yaşıyorum. Unut. Neyse. Şimdi çocukluk arkadaşın senden neredeyse maaşın kadar borç para istedi. Verir misin? Şimdi benim bir geri, bir kere maaşım yok arkadaşlar. O yüzden cevabım burada ne diyormuş? Maalesef olsa dükkan senin de be dostum. Ben bunu diyeceğim be. Bir eşya alırken pazarlık yapar mısın? Mesela arkadaşlar ben pazarlık yaparım. Ee, severim pazarlık yapmayı. O yüzden ben buradan her şey için pazarlık yaparım sonuna kadar diyeceğim. Devam edelim. Peki akşam evde televizyon izlerken ışığı kapatır mısın diyor. Ben genellikle bazen açık, buna, burada bazen açık unutuyorum ama içime oturuyor demiş. Ben öyle bir şey yapmıyorum. Televizyon ışığı neyimize yetmiyor? Tabii ki kapatırım. Evet. Yani ben genellikle kapatıyorum. Arkadaşlarınızın dışarı çıkma teklifini para biriktirmek için reddettiğiniz oldu mu? Hayır. Asla. Sosyal hayatımdan vazgeçmem. Ben öyle bir şey yapmıyorum hiç. Hiç yapmadım. Ay başında eline geçen paraya baktıkça ne derece mutlu hissediyorsun diyorum. Benim bir de, dediğim gibi e, maaşım yok. E, o yüzden ben buna öylesine iki diyeyim. Bu ay paranız kalmadı ancak arkadaşınızın doğum günü ne yaparsınız demiş. Şimdi e, gerçekten zor bir soru. Bence bana hediye gelen ama kullanmadığım bir şey götürürüm. Olabilir. Ben böyle yapabilirim. Genellikle öyle yapmıyorum da neyse. Şimdi hiçbir kuruluşa yardım yaptınız mı? Ben bir defa e, Kızılay'a kan vermiştim galiba, böyle Kızılay'a mı? Kan bağış yapmıştım işte, öyle bir şey. Neyse. Hayır, oraya vereceğim parayı biriktiririm. Hayır, bütçemden belli bir miktar ayırıyorum. Öyle diyelim ya. Peki son soru, ofisten kırtasiye malzemelerini eve götürdünüz mü hiç? Benim ofisim olmadı. Asla diyeceğim, o yüzden bu hırsızlık oldu. Bu ne lan? Sen tam bir cimrisin demiş. Desek yeridir demiş. Yürü lan.
Ya bir git. Evet arkadaşlar, ikinci Onedio testimize başlayalım. Şimdi sorumuz şu. Evet hayır testine göre ne kadar pişmansın? Bakalım. Ee, sürekli geçmişi anıyor musun diyor. Ben pek anmıyorum ya. Hayır diyeceğim. Geçmişte değiştireceğin bir şey şu anki hayatını büyük oranda etkiler miydi? Olabilir, evet diyeceğim ben buna. Yani olabilir ya. Uzun süredir huzursuz ve mutsuz hissediyor musun? Maalesef ki arkadaşlar evet. Şu son Türkiye olaylarından sonra pek mutlu değilim. Kendine çok fazla kızan biri misin? Hayır, pek kızmıyorum. Kendimi çok seviyorum ben genellikle. Siz de sevin o yüzden kendinizi. Devam edelim. Peki geçmişte affedemediğin biri var mı? Evet arkadaşlar var maalesef ki. Mesela bir tane çocuk vardı. Ne kadar nasihat ettiysem maalesef ki yapamadı. Ben evet diyeceğim o yüzden. Devam edelim. Daha önce çok güvendiğin biri seni yanılttı mı? Evet arkadaşlar, gerçekten yanıltmıştı bir arkadaşımız. Neyse, devam edelim. Peki şu an hayatının mükemmel olduğunu düşünüyor musun? Hayır diyeceğim maalesef ki. Türkiye'deyim. Geleceğine odaklı bir şekilde ilerleyebiliyor musun diyor. Ben maalesef ki hayır diyeceğim. O yüzden okula devam. Şu anki hayatında kendine ait hissettiğin bir yer var mı? Evim. Evet. Son olarak çok fazla keşke diyor musun? Evet diyorum. Sen içine çok fazla pişmanlık biriktirmişsin. Olabilir arkadaşlar. Neyse.
Arkadaşlar testlerimizi yaptık. İki test yaptım. İsterseniz tekrardan test yapabilirim. Ee, şimdi arkadaşlar bu tarz videolar için abone ve beğenmeyi unutmayın ki ben daha da fazla içerik üreteyim. Zaten testleri izlediniz. O zaman görüşmek üzere.